Hakir. İçimin canını okudum. Bu yüzden sadece ona. Yine de kalktım, gezdim dünyada, beyaz. Güya bembeyaz şeylerden bahsedecektim. Lirik parmaklarıma dökülen mürekkeple canıma bulaşan ağı mesela. Madencilerin elindeki demirin ağrısı ya da tam ortasındayken bir ömrün, bulaştı canıma dinmez bir masal, bir kalmak acısı. Aslında bembeyaz şeylerden bahsedecektim. Bir güle kırmızı davranmanın masalında kaldım, toydum ve hakir. Dedim bileye bileye ettiğimiz şu heykel ne kadar da çirkin, ne kadar da sakar şu ettiğimiz akıl, şu dalgın merhamet, şu yol, şu yordam. Yine de kalktım, yürüdüm dünyada. Leke bir kalbin kenarındaki yavaşlık, soğuk bir yüze bulaşmış masal gibi, dünya yuvarlaktır dediler. Yanlış ve uzundur. Anladım. Kalktım ben de yürüdüm, bir sürü yanlış fotoğrafta. Zehir zehir çevirdiğim sayfanın kalbinden edindiğim leke mesela, toydum ve hakir. Dedim, dilerim sokak öldürsün sokağa seslenenleri. Sonra umur vurulunca bir kalbin ara sokağında, sanki dünya iyileşmez, anladım. Dünya ve doğu iyileşmez asla. Üç çizik attı kalbime doktor. Her sabah aç karnımla üç kere seni unutmalıyım sandım. Sessizce alnından indim, bıçak çektim dünyaya.